Alınan tedbirler doğrultusunda bu gece saat yirmi dörtten itibaren mekanların, işte, e, restoranların, e, kahvelerin, kafelerin kapatılacağı, e, bildirgesi geldikten sonra biz de Didim'de esnafı dolaştık ve biz de esnafımızdan bu konuda, e, görüşlerini almak istiyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Zaten beklediğimiz bir karardı. Ee, bir şekilde toplumun faydasına, e, halkın huzuru için gerekli bir karar olduğunu düşünüyoruz. Lakin buna uygun önlemleri de esnafın rahatlaması için, bu süreci rahat bir şekilde atlatabilmesi için gerekli önlemleri de açıklayacaklarını umuyoruz. Ee, inşallah uzamadan e, aklı selimle atlatırız bu süreci. Yani böyle bir panik halimiz yok. Ee, yani bizim için önemli olan e, öncelikle toplumun huzuru ve sağlığı. Bununla ilgili eğer bu kararlar alınması gerekiyorsa biz de buna uyacağız, tabi olacağız ama tek kriterimiz e, hem bunun istisnasız uygulanması e, hem de e, buna yönelik tedbirlerin alınabiliyor olması. Yani esnafın yaşayabileceği sorunlarla ilgili e, tedbirlerin alınıyor olması. Bizim beklentimiz de bu.
Yani şimdi bu gece itibariyle, yirmi dört itibariyle
yirmi dört itibariyle kapatacağız. Zaten polis arkadaşlar da te- tebliğ tebelli için geldiler.
alınan önlem, önlemler dahilinde, e, mekanlarımızı dolaşmaya devam ediyoruz. Yine esnafımıza kulak vermeye devam ediyoruz. Yine bir gece mekanındayız. E, nasıl, ne düşünüyorsunuz bu önlemler hakkında?
Vallahi devletimizin aldığı bir karar. Bunun arkasındayız. Biz de şu an onlara uyguluyoruz. Bekliyoruz. Bakalım.
Siz de bu gece yirmi dörtten itibaren kapalı olacaksınız.
yirmi dört itibariyle kapalıyız, evet.
İkinci bir, e, emre kadar kapalı kalacaklar.
Emre kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
E, devlet büyüklerimiz e, çok güzel bir karar almışlar. Tabii ki öncelikle sağlık. E, zaten e, sağlık için bu çalışmalar, parayı sağlık için kazanıyoruz. E, devlet büyüklerimizin aldığı karara sonuna kadar saygı duyuyoruz. E, biz de kapatmaya karar verdik. Bugün son.